Evet, selam dostlar. Yine bir kamp videosuyla karşınızdayız. Geldik, kurulduk. Çadırımızı kurduk. <laughs> Emre yatak şişiriyor. Pompa şişirmedi. Biraz daha üflersen olacak Emre, hadi bakalım. Ben yemek yapacağım. Hava kararmak üzere. Evet, neredeyiz? Bu arada onu da söyleyelim. Burası Çubuk Karagöl'ü geçtikten sonra Ay Kayası mesire alanı olarak geçiyor. Oraya geldik. Hemen derenin kenarında bir yere kurulduk. Şu aşağı kısım aslında mesire alanı ama orada bugün motorcu gruplar vardı. Biraz motor sürüyorlardı. Biz de çok dedik oralarda olmayalım. O yüzden yukarıya geldik. Şimdi hemen hızlı bir yemek yapacağım. Yemeğimizi yaptıktan sonra tekrar görüşürüz.
Evet, görünüyorum herhalde. Yemeğimizi yedik. Ateşimizi yaktık. Ateşimiz yanıyor. Bir yandan yağmur yağdı. Çok fazla yağmadı ama hafif hafif sepeliyor şöyle. Çadırımızı biraz ıslattı. Bizi biraz korkuttu işin açığı. Ama şu an için iyiyiz. Keyfimiz yerinde. Çayımızı demledik. Çayımızı içeceğiz. Şöyle. Ateşimiz yanıyor. Size ateşimizi göstereyim. Yerde yakmıyoruz. Ateş çukurunda yakıyoruz ateşlerimizi.
Keşke yerde de yaksaydım.
Evet, Emre yağmur yağmur dedi. Değil mi Emre?
Yağmur yağmur dedim ama fırtına istedim.
<laughs> Yağmuru yağdırdı Emre. Bakalım inşallah üşümez, hasta olmayız. Hadi bakalım, şimdilik hoşça kalın. Günaydın. Oo, sabah olmuş. Sabah olmuş Emre, uyan.
Çok soğuk, uyanmak istemiyorum ben.
Nasıl uyanmak istemiyorsun?
Çok soğuk ya.
Evet. Dışarıda manzara bu. Güneş doğmuş.
Hava gerçekten soğuk. Gece bayağı yağmur yağdı. Yani abarttı artık. Sabah 4'e doğru hem soğuk hem yağmur yağıyor. Biraz uyandırdı uykudan. Ama olsun, güzeldi yine de. Yerler ıslanmış. Muhtemelen bizim koltuklar, masa falan hepsi ıslandı. Şimdi Emre'yi uyandıracağım. Kalkalım. Kahvaltı için biraz hazırlık yapalım. Sonra size biraz ortamı gösteririm.
Yes.
Evet. Çay suyunu koyduk. Su doldurmaya geldik. Akşamdan kalan bardaklar vardı. Onları yıkadık Emre ile. Burada güzel bir çeşme var. Yukarı kısımda. Şöyle. Hemen ormanın içinde. Emre'cim suyumuzu dolduralım. Göl çeşmesi ileride çok nefistir, afiyet olsun diyor. Yukarıda bir çeşme daha varmış. Bugün oraya da gideriz. Gideriz değil mi Emre Bey? Gider miyiz?
Evet Emre. Nasıl gidiyor kamp?
Bilmem nasıl gidiyor acaba?
Evet, burası güzel bir yer. Fakat piknikçiler burayı biraz mahvetmiş. Yoksa şu ana kadar orman, dere, güzel bir yer. Şöyle size buranın güzelliklerini göstereceğiz. Güzel bir dere akıyor. Yani çok aslında değiştirilmemiş bir yer. Çok dokunulmamış. Umarım böyle kalır. Ama tabii korumak gerekiyor buraları. Nasıl korunur bilmiyorum.
Böyle güzel bir dere akıyor. Bir su da buradan geliyor. Yukarıda bir çeşme olduğunu yazmışlar. Şimdi Emre ile bu çeşmeye doğru yürüyoruz. Hem bizim için bir küçük çapta gezi. Buralara tabii çadır kurmak için gelinir mi? Bir yandan da ona bakıyorum. Birazcık ormanın içi. Ha böyle çok bu işleri biliyorum, gelirim derseniz gelinir ama böyle ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla buralarda kamp yapmak biraz riskli bence. Ama görüntü itibariyle çok güzel yerler. Çok hoş yerler. Şöyle size biraz çekelim, gösterelim. Evet, burada bir odun kırılmış, devrilmiş. Sonrasında kesmişler.
Ama bak şurada çeşme var değil mi?
Evet, çok ileride görüldü. Ha, unutmadan karşıda bir besi çiftliği var. Oradan inekleri serbest bırakıyorlar. Yani bir sabah uyandığınızda ineklerle karşılaşabilirsiniz. Biz bu sabah karşılaştık. Bir çeşme orada var. O çeşme akmıyor. Bir çeşme de sanırım solda var. Şuradan çünkü su geldiğine göre dere vardır. Su vardır. Çeşme vardır. Bir şeyler vardır yani. Aa, Emre, bura çamur. Nereden geçeceğiz biliyor musun?
Ormanın içinde.
Şöyle şuradan usul usul yukarıdan kaymadan şu taşa bas. Sonra şuraya bas. Bu tarafa gel. Gel babacığım. Dün burada motorla gezen
Galiba çeşme yukarıda.
babacığım, çeşme yukarıda bu tarafta bence. O çeşme çok şey değil. Akmıyor zaten.
Ağacın içine kadar.
Evet.
Buraya arabayla gelmek zor. Göl çeşmesi. Evet, aşağıda yazan çeşme burası. Ama hiç akıyor. Emre'cim, bidonumuzu koy altına. Olsun, biz şöyle biraz dolaşalım.
Çok
Evet, bir kampın daha sonuna geldik. Kampımızı topladık, çöpümüzü attık. Şimdi yola çıkacağız. Evet Emre, nasıldı kamp? Beğendin mi buraları?
Yani iyiydi yani. Çok böyle kötü bir şey yapmadık en azından, böyle kaybolmadık.
<laughs> Evet, kayboldum. Buna da şükür. Evet, güzel bir kamp yaptık. Burası güzel. Ay Kayası. Ay Kayası'na muhakkak gelin. Bizim hoşumuza gitti. Birazcık kirli ama idare eder. Bir de böyle dikkat edin. Crossçu abilerimizin geldiği güne denk gelmeyin. <laughs> Çok kötü, çok kötü motor sürüyorlar. Belki biz de Emre ile bir gün motocross alıp motocross'a başlayacağız, değil mi?
Ya ama sen motocross kim biz kimiz ya.
Yok canım, olur mu? Bizim onlardan ne eksiğimiz var?
Allah Allah, bana öyle diyorsun ama.
Tamam. Evet, yeni bir kampta görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.